Merhaba arkadaşlar. Okullarda yaşanan son gelişmeler nelerdir? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Okullarda yaşanan önemli gelişmeler nelerdir? İlk öncelikle vaka sayılarıyla başlamak istiyorum. Vaka sayıları haftalık iki yüz yirmi altı binlere kadar çıktı. Yani rekor bir yükseliş gösterdi. Bu da günlük vakanın otuz bin olduğunu gösteriyor. otuz otuz iki bin civarlarında bir günlük vaka sayımız var. Bu da durumun ne kadar kötü olduğunu gösteriyor. Özellikle daha kış ayları ve sonbahar ayları tam anlamıyla gelmemişken şu an yaz ayları ve herkes işte açıkta, e, solunum sıkıntısı yok çünkü kapalı mekanlarda adam akıllı insanlar yok. Bu da ne anlama geliyor? Yayılımın az olduğunu ama yayılım az olmasına rağmen bu kadar da artışın olduğunu, e, görürsek ve görüyoruz ki bu da önümüzdeki aylarda okulları da etkileyecek bir vaka artışına neden olacak. Peki okulları ne gibi etkileyecek? Birinci sırada zaten maske takma zorunluluğu geliyor. Yani öğrenciler yeni eğitim öğretim yılında maske takma zorunluluğu ile başlayabilir. Bunun dışında ders süresi vesaire bunlar da yine tehlike altına giriyor. Ders süreleri vesaire bunlar da kısaltılabilir. Zaten en sıkıcı olay da okulda derslerin tabii ki öğrenciler için de bildiğimiz gibi, e, maskeyle işlemek. E, bunun dışında yine okullarda önemli gelişmeler var mı sınıfta kalma ile alakalı? Sınıfta kalmada son durum hala aynı. Yani sınıfta kalmada herhangi bir gelişme yok. Sınıfta kalmada her şey aynı. Onu da sizlere aktaralım. Ee, onun dışında yine baktığımızda nakiller önümüzdeki haftalarda açılacaktır. Merak etmeyiniz. Videomuzun sonuna geldik. Sormak istedikleriniz varsa aşağıdan belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.